Üf, hiç de canlı derse girmesem mi acaba ya? Üf, neyse gireyim. Heh, girdim. Selam. E neden kimse yok? İlk girmişim galiba. Neyse. Bekleyeyim. iki saat on beş dakikadır burada bekliyorum. Daha yeni birisi girdi. O zaman iki saattir kitap okuyorum ve kitabı bitirdim. Şimdi gidip ikinci kitabımı alacağım. Herkese selam arkadaşlar. Ay canlı dersleri çok seviyorum ya. Hem derste yemek yiyebiliyorum. İstersem görüntümü kapatıp da derse bak bakmaya da biliyorum. Çok güzel ya. Ay sonunda telefonumu bulabildim. Ah krema, sen de zaten sabahtan akşama kadar yemek yiyorsun. Pısırıklar sizi. Mırnav, insanlara böyle davranmamalısın. Onları rencide ediyorsun. Ve bu ve insanları rencide edersen onların özgüvenleri bozulur. Bu hiç de doğru bir davranış değil. Lütfen bir daha yapma. Sabahtan beri şu canlı derse girmeye çalışıyorum ya. Bu ne ya kardeşim? Uygulamayı açıyorum, atıyor. Açıyorum, atıyor. Aa, bir dakika. Telefona mesaj gelmiş. Üf, Gitarcan nerede ya? Dur ona bir yazayım. Prenses geldim. Hoca nerede? Ders başlayalı kaç dakika oldu? Gitarcan, ders başlayalı tam olarak otuz dört dakika oldu ve hala hoca yok. Arkadaşlar siz neden buradasınız? Ee, şu anda ne? Sözünü keserim Oscar ama biz buraya ya ders dinlemeye geldik. Senin gibi derslere derslere girmeme, girmemezlik yapmamak için giriyoruz sonuçta. Arkadaşlar öğretmen gruba yazdı ya bugün canlı ders yok. Yok, öğretmen hasta olmuş, siz gruba bakmıyor musunuz? Ne? Ben bunu nasıl fark etmem? Nasıl böyle bir aptallık yaparım? Hemen gidip gruba bakmalıyım. Anne! Arkadaşlar gruba baktım da bugün canlı ders yokmuş. Bence hepimiz çıkalım. Alicia, Oscar zaten bize söyledi. Hadi ben artık çıkıyorum. Gitarcan çıktıysa ben de çıkıyorum. Ay, karnım kırıldı. Çıkıyorum ben. Anne.